Niye bakıyorsun? 3 like atmışsın, niye bakıyorsun? 5 like gelmiş ya. Ya adam gözetlemeye 5 like geldi. Tamam hadi buna 5 like gelsin, 2 3 çekeceğim. Hı? Çekiyorum. Hepinize merhaba ve yeni yıllarınız tekrardan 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 kutlu olsun. Bugün sizlerle birlikte adam gözetleme 2 çekiyorum. Zararlı. İçme. Bakmadı bu. Adam bulamıyoruz. Adam yok abi, adam yok. Abi az önce ben bu videoyu çekerken gerçekten çok utanıyorum. Sadece bu video değil, başka videolara like atın. <laughs> Ne olur atmayın. Dur lan. İki aşık. Lan baktı. Yemin ediyorum baktı. İki aşık var. Abi bir amca vardı, bir tane abi vardı. Bu arada diğer iki videoda çok şımarmış. Böyle mal mal hareketler yapıyor. İki aşık. Şimdi adam bekliyoruz. Şimdi kurbanımız geliyor da. Pazar mı var? Bakmadı bu. Hoş. Bakmıyor vallahi bakmıyor ya. Aa, pazar günü zaten. Markası ne? Telefonun markası ne? Ya bakmıyor vallahi bakmıyor ya. Ya bakmıyor ha. Çeviriyor ya. Ekmek kaç lira? Şuraya baktı bak, buraya bakmadı. Şu bölgeye bakmadı. Bak 4 kişi tuttum. İkisi baktı, diğerleri uyuyor. Az önce gördüm, şuradan bir tane geliyor, şuradan bir tane geliyor, şurası şöyle kızartacak, şurası çarpacak. Ne oluyor lan? Adam geçmiyor ya, çıldıracağım. 2 dakika oldu. Şu 2 dakika. <clears throat> 2 dakikanın 4 defa adamı yakaladım. Bir tanesi zaten. <sighs> Utandım. Lan gel. Geçmiyor, geçmiyor. Karşıya da bağırıyorum, geçmiyor. Geçmiyor. Ya babaanne nasıl bir mahallede oturuyorsun ya? Geçmiyor insan. Çıldıracağım. Çete. Çete.
Bakmıyorlar. Yok, böyle olmayacak, yer değiştiriyorum. Adam vermiyor. Anlayamadım, gittim ama gelmiyor. Ha. Çıkmış burası da. Burası daha mı iyi lan? Şimdi şuna dede diyeceğim. Dede! Baktı lan, baktı. Baktı. Vallahi baktı. Öyle bir baktı ki adam. Gitti. Gitti mi? Gitti. Oo, abi çok kötü baktı ya adam. Yine rehin bekleyeceğiz. Lan sarımsak. Ben saklamam. Oğlum hiçbir şey yapmadık. Ha, dur. Gel. <laughs> Gel diye bağırdım adam, gel, ne yapayım ya. Bu arada son gün şıkkı dediğim adam. Manyak gitmişim kaçmışım. Böyle. Böyle kaçıyorum, neyden kork. Ama göz göz olunca öyle oluyor. Kız. Kız bakmadı da. Başka bir adam baktı. Aa. Çocuk geçiyor. Buna demeyelim lan. Çöp. Baktı. Bak şöyle. Çöp. Baktı. Böyle bunu bakmıyor, tamam. <laughs> Benim adamı kontrol etmem. Bakma, tamam. Niçin kontrol? Aa, sanki pazar var. Şuraya bak. İnşallah görüyorsunuz. Pazar var, o ne ya? Bu arada Samsun hava çok güzel. Ay Hakan. Hakan! Çalhar! Baktı. Baktı. Hakan dedim bakmadı. Çağlar dedim baktı. Bu ne ki? Ben o adama diğer videoda da Hakan Çağlaroğlu dedim de baktı. Ayakta çekiyorum bu video. Saçma değil mi şu başlık? İnsan gözetleme değil mi? Yoldan geçen insanlara bir sözcük söyleme. Bakıyor mu? Ne bakayım? Sıktı ya. Ay bak şuralar. Oralar bak çok korkunç he. Her oradan gözükebilirim. 6 tane adam yok lan. 7 8 tane adam düşürdüm. O 8'in 5'ine 5'i baktı. 3'ü ölmüş. Gelmiyor.